Kanun idare ilkesinden bahsettik. Şimdi maalesef OHAL ilanıyla birlikte ve gereksiz yere uzatılmasıyla biz son 4-5 yıldır şöyle bir A4 kağıdına akşam yazılıp altını imzalayıp ekine de listeyi koyup sabah gece yarısı resmi gazeteye vermek suretiyle bir sürü insanı işten tard ettik. Kamu görevlisi meslekten çıkarıldı. Kanun hükmünde KHK'lılar deniliyor buna. Şimdi bunlardan beraat hakkında dava açılmış, beraat etmiş olanlar ile hakkında soruşturma açılmış, takipsizlikle sonuçlanmış olanların bir kere derhal aynı usulle bir kanun hükmünde kararname ile mesleklerine dönmesi hukukun gereği ve zorunludur. Burada mutabıkız. Ancak bu KHK'ların tamamının bu durumda olmadığını da biliyoruz. Yani bunların birçoğunda da haklarında açılan davalar nedeniyle verilmiş mahkumiyet hükümleri var.
Tabii zaten onları ayırıyor.
Dolayısıyla
Onları ayırıyor tamamen, evet.
totalci bir bakış açısı ve davranış. Şimdi hukukta böyle genellemeler yapılması da çok doğru değildir. Yani her olay, her dava mutlak surette özgündür.
Koşullar içerisinde değerlendirilmesi gerekiyor.
Ama irtibat ve iltisak diye tanımlayıp ve hukuki hiçbir karşılığı olmayan, anlamı olmayan bir gerekçeyle insanların kamudan, mesleklerinden ihraç edilmesi hukuka açıkça aykırıdır.
Evet.
Ve dediğim gibi beraat eden ve takipsizlik alanların derhal 24 saat dönem değiştiğinde tabii, yani yönetim değiştiğinde oradan bahsediyoruz. 24 saat içerisinde mesleklerine dönüşlerinde herhangi bir yasal engel yoktur ve vicdani olan da budur. Bu yapılmalıdır. Diğerlerin içinde yapılmış, yani mahkumiyet verilmiş kararların tamamının adil olduğu iddiasında ve kanaatinde değilim, yanlış anlaşılmasın. Onlar için de mutlak surette geçici olarak bir yargılamanın yenilenmesi usulü getirilmek suretiyle ve mutlaka bağımsız, tecrübeli, bilgili bir ya da birkaç mahkeme teşkil edilmek suretiyle bunların yeniden dosyalarının ele alınıp gerçekten hukuksuzluğa maruz kalmış olanların düzeltilmesi, gerçekten suç işlemiş olanların, yani yasaya uygun, usulüne uygun, adil biçimde yargılanıp mahkumiyet hükmü verilmiş olanların da cezalarının çekmesinden yanayım.